Ziraat Bankası ilk konut kredisini iki nokta altmış beşten iki nokta kırk dokuza geri çekti. Ve şu an bildiğim kadarıyla Ankara'da yüzde ikiler konuşuluyor seneye ve muhtemelen seçim esnasında da sıfır nokta doksan dokuzlar devreye girecektir. E, piyasayı biraz gevşetmek adına. Bunlar iyi haberler ama kötü haber şu: biz sıfır altmış dokuzları da gördük. sıfır altmış dokuzda evin fiyatları bir gecede yüzde otuz, yüzde kırk veya bazen yüzde elliye kadar üstüne eklendiler. Bugün iki nokta kırk dokuzdan kredi çekip ev almak yarının yüzde ikisi veya sıfır doksan dokuzundan almaktan çok daha mantıklı. Bankaya borçlu kalacağınız yerine evinizi daha ucuz almış oluyorsunuz. Örnek olarak söyleyeyim. Bugün bir dairenin fiyatı on milyonsa yarın krediler düştüğünde bu dairenin fiyatı on iki milyon, on üç milyonlara kadar yükselebilir. sıfır doksan dokuzlara geldiğimizde tahayyül bile edemiyorum nerelere gidebilir. Gelelim ofis veya iş yerlerine. Şu an ofis veya iş yerlerine şirket üzerine almanız çok daha mantıklı. Oradan ödediğiniz taksitleri de şirketin giderleri olarak gösterebiliyorsunuz. Bu da sizin için bir fayda sağlıyor. Ayrıyeten en ucuz kalanlar dükkan, mağaza ve ofislerdir. Özellikle ofisler. Bunlar çok ucuz kaldı. Diğer piyasaya göre ayak uyduramadı. Çünkü talep bulunmuyor.